Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Canlarım, Teotox paketlerimiz şu şekilde kutu haline geçiş yaptı ve içerisinde 60 tane Teotox ahududulu aroma var. Şöyle şasetler halinde, ister evinizde, ister ofiste, ister çarşıda, nerede olursanız olun, yeter ki cebinizde bir tane şaset olsun. İster soğuk suyla, ister sıcak suyla, her ne şekilde kullanmak istiyorsanız gönül rahatlığıyla soğuk suyla yapıyorum. Şimdi şu şekilde böyle su içmekte zorlanan kişiler 1,5 litrelik su şişesinin içerisine sabah bir şaset atıp bunu sabah uyandığınızdan akşam üzeri saat 3'e kadar tüketebilirsiniz. Saat 3'te tekrar su şişesini doldurup tekrar bir şaset ekleyin. Bunu da akşam saat 9'a kadar tüketebilirsiniz. Hem gün içerisinde 3 litre su tüketimini, aynı zamanda da sabah ve akşam teotokslarımızı içebiliyoruz. Afiyet olsun.